Juventus'ta yeni dönem başladı ama ilk liste taraftarlarda şaşkınlık yarattı. Luciano Spalletti, Cremonese deplasmanı öncesi Kenan Yıldız ve Lloyd Kelly'yi kadroya dahil etmedi. Milli Yıldız Kenan Yıldız, Lazio karşısında dizindeki ağrı nedeniyle yedek başlamış, ardından Udinese maçında yeniden ilk 11'e dönmüştü. Savunmacı Kelly ise sırtında yaşadığı rahatsızlık sebebiyle bir süredir dikkatle izleniyordu. Juventus, Spalletti yönetimindeki ilk maçına önemli eksiklerle çıkıyor. Kenan Yıldız ve Kelly'nin yokluğuna, daha önce sakatlıkları bilinen Bremer, Cabal, Milik ve Pinsoglio da eklenmiş durumda. Lazio maçında kenarda kalan, Udinese mücadelesini ise baldırındaki problem nedeniyle kaçıran Thuram kadroya geri döndü. Yeni teknik direktörün elindeki oyuncu listesi şöyle açıklandı: Kaleciler, Perin, Di Gregorio, Scaglia defans, Gedi, Kalulu, Rugani, Ruhi, Pedro Felipe orta saha, Locatelli, Koopmeiners, Adzic, Kostic, Thuram, Miretti, McKennie, Joao Mario, Cambiaso forvet, Conceição, Vlahovic, Zhegrova, Openda, David.